CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, iktidar olmaları halinde TOKİ'den konut alan depremzedelerin borçlarının silineceğini söyledi. CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, 14 Mayıs tarihinde yapılacak olan Cumhurbaşkanı seçimi ve 28. dönem milletvekili genel seçimine ilişkin açıklamalarda bulundu. Milletvekili Erol, 24 Ocak 2020 Elazığ depreminde evleri ağır hasar gören ve yıkılan hak sahibi depremzedelerden para alınmayacağını ve tüm borçlarının silineceğini belirtti. CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Elazığ genelinde yaklaşık 25 binin üzerinde TOKİ konutlarının yapıldığını ifade ederek 14 Mayıs sonrası TOKİ konutlarında oturan depremzedelerin borçlarının silineceğini ve tapuların teslim edileceğini söyledi.
24 Ocak 2020 tarihinde Elazığ'da bir deprem yaşadık. Bu deprem sonrası TOKİ konutları denilen depremzedelere verilen yaklaşık Elazığ genelinde 25 binin üzerinde konut yapıldı. Bu konutlar gerçi yurttaşlarımızın can güvenliğinin sağlanması adına daha sonra 6 Şubat'ta Maraş merkezli depremde yurttaşlarımızın can güvenliğini sağlayan konutlar. Ama sonuç itibariyle bu konutların hem metrekareleriyle ilgili hem oda sayılarıyla ilgili köylerde yapılan konutlarımızın da ahırsız yapılması ile ilgili genel sorunlar yaşandı. Ben deprem komisyonunda görev aldım 6 Şubat depreminden sonra. Burada özellikle 2+1 konutlarını artık bundan sonra depremzedelere 2+1 konutlar yapılmayacak. Yapılan bütün konutlar 3+1 olarak yapılacak. Artık orta hasarlı bir tanımlama da olmayacak. Yine deprem komisyonunda bunu gündeme getirdik. Bundan sonra orta hasarlı binalarda ağır hasarlı diye değerlendirilerek ağır hasarlı binası olanlara yeni konutlar verilecek. Köy evleri için de gelişme oldu. Eskiden Elazığ'da köy evleri ahırsız yapılan daha çok böyle hafta sonları işte böyle bir bağ evi gibi planlanmış evlerdi. Ama biz onları da gündeme getirerek köy evlerinin de ahırlı olması gerektiğini, çünkü köyde bir yaşamın olduğunu, bir üretimin olduğunu, hayvancılığın olduğunu, ahırsız bir köyün evinin hiçbir anlamının olmadığını ifade ettik. Bu üç komisyonda deprem komisyonu karar alarak ilgili bakanlıklara yazışma yapıp bunlarla ilgili bir yaptırım gücünü kullandı ve şu anda da TOKİ 2+1 konutları artı Elazığ'da bundan sonra yapılacak konutlarla ilgili, köy konutlarla ilgili ahırlı konutları ve orta hasarlı tanımı gündeminden çıkardı. Bu Elazığ adına güzel bir gelişme. Ama Elazığ'a bir müjdemiz daha var. İşte dedim 25 bine yakın konut yapıldı. Bu konutlardan geçmişte yapılan konutlar dahil olmak üzere, yani şu anda bulunduğumuz vatandaşlarımızın içerisinde oturduğu konutlar dahil, Genel Başkanımızın bir sözü var. Kamuoyuna bunu açıkladı. Elazığ'da da billboardlarda da bunu görebilirsiniz. Ayrıca 8 Mayıs günü Genel Başkanımız Elazığ'a miting için gelecek. Orada da açıklayacak. Şu anda yapılmış ve içinde oturulan konutlar ve bundan sonra yapılacak konutlarla ilgili vatandaşlarımızdan, hak sahiplerinden 5 kuruş alınmayacak. Bütün borçları silinecek.
Yani bu konutlarda bedava sahip olacaklar çünkü sosyal hukuk devleti olmanın gereği budur. Yani vatandaşlardan kaynaklı olmayan bir afet yaşandığı zaman devlet vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğinden sorumludur. Ve mal güvenliğinin sorumluluğu da vatandaşlarımıza aynı standartlarda ve koşullarda bu konutların ücretsiz verilmesidir. Bunlarla ilgili Elazığ kamuoyunu bilgilendirmek isterim. Bu aslında Elazığ açısından son derece önemlidir. Hiç kimse merak etmesin, iktidarımızda 14 Mayıs sonrası şu anda konutlarında oturan, TOKİ'den konut alan bütün depremzede mağduru hemşerilerimizin tüm borçları konutlardan silinecek, tapuları kendilerine teslim edecek, analarının ak sütü gibi çocuklarıyla, aileleriyle, eşleriyle huzur içerisinde bu konutlara oturmaya devam edecekler.